İstanbul'da uyuşturucuyla mücadele kapsamında düzenlenen operasyonda 295 kilogram esrar ele geçirildi.
Gel böyle Ali Başkomiser sana izah edecek.
Ali Başkomiserimin yanına hemen.
İstanbul Narkotik ekipleri uluslararası bağlantısı olan bir suç örgütünün yurt dışından getirilen ve yurt içinde üretilen yüklü miktarda uyuşturucuyu piyasaya süreceği bilgisini aldı. Soruşturma kapsamında Ümraniye'de bazı adres ve araçlara düzenlenen eş zamanlı operasyonda 10 kişi gözaltına alındı. Adreslerde ve araçlarda yapılan aramalarda 295 kilo esrar bulundu. Adliyeye sevk edilen zanlılardan 4'ü tutuklanırken 6'sı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Polis kurye gibi gelerek uyuşturucu satıcısını evde kıskıvrak yakaladı. Bu görüntülerde yine İstanbul'dan mobil park polisi ihbar üzerine uyuşturucu satan bir şahsın evine motosikletli kurye kılığına girerek baskın yaptı. Ekipler önce sokağa gelerek şahsı uzaktan izlemeye aldı. Bir süre sonra fark edilmemek için kurye kılığına giren ekipler bindikleri motosikletle şahsın evinin önüne geldi. Daha sonra operasyonla şüpheliyi yakaladı. Şahsın üzerinde yapılan aramalarda kemer kısmında bir miktar eroinli kubar ve uyuşturucu madde ticaretinden elde edilen 540 lira ele geçirildi. Polis bazanın altındaki ilaç kutularının arasına gizlenmiş bir miktar daha uyuşturucu madde buldu. Gözaltına alınan Murat Ş. adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.